Kısa bir ömürde ebedi bir cenneti kazanmak mümkün olmadığı için insan amelleriyle cenneti kazanamıyor. Hem aynı zamanda Allah'ın vermiş olduğu bunca nimetler var. Az bir amelimiz var ama nimet çoktur. Amellerimizle bir gözün hakkını bile ödeyemeyiz. Nasıl cenneti kazanacağız? Ameller niyedir o halde? Ya Rabbi demektir amelin manası. Ya Rabbi ben aciz bir kulum. Pek de bir şey beceremedim. Ama bir şeyler yapmak istedim senin için. Çok da bir şey baş başaramadım. Kulluk görevimi hakkıyla yerine getiremedim. Ama bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Amel budur. Yoksa insan ameliyle o sonsuz cenneti kazanamaz. Sadece Allah'a acziyetini itiraf eder. Bana verdiğin kadar bir şeyler yapabilmeye çalışıyorum ey Rabbim demektir. Bunun ötesini sen artık affet demektir. Sen cömertsin demektir. Ben bu kadar yapabildim. Ama hiçbir şey yapmazsa nasıl Allah'tan cenneti isteyecek? Yapabileceğini yapmadan nasıl isteyecek?